Abi katılıyorum yani ben bana ne söyledikleri sana söylüyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şey bu Barbie'nin oyunu.
Ben de bir şey ya duyuyor musun?
Şimdi gidiyoruz. Nereye gitsek acaba?
Bu şu anda veremiyor. Veremiyorlar şu anda.
Ee, şeye gidelim.
Bilmiyorum işte yarına bir daha soracak konuşacağız.
Evet, e, Barbie
Ya, ya bak vallahi öyle bir şey diyemiyorum abi ne diyeyim yani ne diyeyim haklısın söyle.
gidebiliriz. Böyle yastıklar falan var. Ay, yıldız falan var. Ee, geldik buraya.
Ne? Abi işte ekipman vermiyor.
Burada bir şey var.
Ekipman yok vermiyor adam yok.
Gidelim.
Yok ekipmanı yok diyorum ben sana. Vallahi ben de diyorum ki adamlar bana, bana ne söylüyorlarsa ben sana aynısını ekipman olsa yükleyeyim R D S'siz girelim diyorum.
Vay, isterim. Aa, bu daha, bu daha, daha şey.
Ekipman yok diyor Gebze'de.
Tamam.
Bonus gift time.
Evet, yapalım.
Abi işte ka- şeyde ya Gebze tarafında Gebze'de depoda.
Evet, basalım şuraya. Orada e, İngilizce yazıyor. O yüzden okuyamıyorum.
Benim de kafam, kafam kaldı abi Allah aşkına.
Evet, isterim. Gidelim, gidelim, gidelim.
A new bonus gift is coming. Come back to open it.
Şimdi şunu açalım. Durun arkadaşlar.
Abi haklısın abi. Hak, haklısın haklısın.
Şuraya basalım.
Öyle abi öyle yani. Sen de ona göre ona göre üretiyor. Yok abi haklısın bir şey demiyorum yani. Adamlarla abi adamlara söylüyorum abi söylüyorum ben diyorum müşteri kaybedeceğim diyorum. Adam adam bir şey diyemiyor ki ne desin?
Şuraya.
Ekipman yok diyor. Ne yapabilirim diyor yani. Ya vereceğiz diyor vermiyor şimdi de. Yok diyor gelmiyor. Dönüş abi ithalat dönüşü olmadığı için bana bir şey veremiyor.
Ha, çok tatlı oldu.
Bizi de kayırıyorlarmış ha bu arada. Kayırlı müşteriyiz ha. Yok abi. Vallahi bilmiyorum abi.
Evet, bu çok güzel. Bir ışığı da açalım.
Yani o, o da o da ayrı mevzu yani.
Durdurabiliriz.
Abi sakin tamam tamam. Valla ben tansiyonluk şeyim yok da yapma yapma.
Use the card maker to make a greeting card for Stacy.
Ay. Üzgünüm Mark. Annemin şeyi geldi de.
Ha.
O balon da koca balon da yani.
Tamam tamam. Tamam kontrol ediyorum. Tamam.
Gidebiliriz şimdi. Gidelim.
There's always something new in the dream house.
Ya onların yüzünden böyle bir video çekiyoruz. Neyse çok ee, böyle çok kısa bir video çekeceğim.
The whole world's your stage.
Bir kişi seçelim. Bu güzel. Evet, bunu seçelim.
Choice.
Ne yap?
Put on a scene. Get it?
Astounding.
Şu elimi... Ya sen de kötü reklam.
Daring.
Çok güzel. Evet, e, bu baş böyle bir kız. Adı Barbie.
The whole world's your stage.
Burada bir şey mi var? Bakalım ne demişler. Hmm. Güzel demişler galiba. İngilizce ben bilmediğim için. Size şunu dinleteceğim bir altta. Bakın. Şimdi dinleteyim de görün nasıl bir müzikmiş. Bakın böyle bir tatlı bir müzik. Gidebiliriz. Bu arada e, burada çok fazla takipçi varmış. Şöyle basalım şuraya. Nereye gidelim? Başka bir yere gidelim. Son bir yerlere gideceğim çünkü e, şey kapatmak istiyorum videoyu. Hemencik. Hadi.
It's a royal ball.
Evet. Evet diyorum.
Let's have a ball.
Evet diyorum yine. Evet diyorum.
Let's get ready.
Yine evet çıkacak.
Dress to impress.
Evet, tamam diyelim. Tamam dedik. Gidiyoruz.
Choose music for the ball.
Ee, çok da ses şeymiş.
Put on a royal performance.
Evet.
How elegant.
Dur.
Pick your favorite song.
Ha tamam. Şunu seçelim hadi. Ya ben yanlışlıkla bir şey yapmışım da.
Make a dance routine for the ball.
Ha tamam.
Delightful.
The crowd will love it. Own the stage.
Yapıyoruz. Şimdi burada bir prenses var. Bu Chelsea.
My comfort zone. Can I become someone different than I was at home? Don't know what to expect, don't know what's coming next, don't know what I'm jumping into. Will I find a new me? Somewhere new. Got a long list of sights to see, soaking in all this ancient history. So many trendy pop-up stores, fresh ideas waiting there behind each door.
Prensesimiz. Bakın.
What a show!
Dur, prensesimiz bu. Burada. Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.